Size 3 tane boşanma sebebi sayacağım. Eminim siz de çok şaşıracaksınız. 1. Cep telefonuna eşini tombik diye kaydetmek. Uşak'ta bir kadın eşine beni telefonuna tombik diye kaydetti diye dava açıyor ve kazanıyor. Tabi tek başına tombik değil, hakaret, işte ekonomik şiddet gibi diğer şeylerle de birleşince mahkeme erkeği kusurlu bulmuş. O sebeple eşinizi nasıl kaydettiğinize dikkat edin. 2. Eşin ağzının kokması. Yargıtay diyor ki ağız kokması tek başına bir boşanma sebebi değil. Ama eğer bu kokunun tedavisi mümkün değilse veya ağzı kokan eş bu tedaviyi almak için gerekli çabayı göstermiyorsa ve bu durum evlilik birliğini sarsıyorsa Yargıtay bunu boşanma sebebi olarak sayıyor. O yüzden hijyen önemli. Son zamanlarda böyle haberler çıktı. Hatta Anadolu Ajansı'nda bile yayınlanmış. Kaynanaya anne dememek boşanma sebebidir diye. Ya ama ben kararı okudum. Bursa'da aile mahkemesi bunu boşanma sebebi saymış. Ama üst mahkeme bundan ötürü boşanılmaz demiş. Ya buna rağmen bu olaylar yanlış haberleştiriliyor. Ya tabii siz dikkatli olun. Bir mahkeme bunu kusurlu saymamış, başka bir mahkeme kusur sayabilir. Siz yine de anne baba deyin yani. Ama sosyal medyada hatta resmi haber ajanslarında bile geçen haberlere olduğu gibi inanmayın. Benim dediklerim de buna dahil ama ben yine en azından kaynağına bakıp size anlatıyorum. O sebeple bu videoyu paylaş, başkaları da öğrensin.